Sen de Galatasaraylı futbolcuların saçlarını sarıya boyadığını duydun mu? Evet, yanlış duymadın. Bu hareketin arkasında yatan gizemi öğrenmeye ne dersin? Bugün Galatasaray'dan oldukça ilginç bir gelişmeyi aktarıyoruz. Kulübün futbolcuları doping testlerinden kaçabilmek için son derece sıra dışı bir yöntem geliştirdi. Sarı saç boyama. Evet, doğru duydun. Sarı saç doping testlerinden kaçmak için kullanılan yeni strateji haline geldi. İlk olarak Galatasaray'ın stoperi Victor Nelsson'dan bahsedelim. Nelsson zaten sarışın bir futbolcuydu ancak bununla yetinmeyip boyayla da sarıya boyama yoluna gitti. Bir diğer dikkat çeken gelişme ise dünyaca ünlü forvet Alvaro Morata'dan geldi. Morata Galatasaray'a katıldıktan sonra hayatında ilk defa saçını sarıya boyayarak sahalara döndü. Acaba Morata da doping testinden geçmek için saçını boyattı mı? Ayrıca Galatasaray'da sarı saç kullanan diğer futbolcular arasında Barış Alper Yılmaz, Torreira, Icardi, Mertens, Osimhen ve Lemina da bulunuyor. Takımda sarı saçlı futbolcuların sayısının artması bu trendin kulüp içinde bir moda haline geldiğini gösteriyor. Sonuç olarak Galatasaraylı futbolcuların sarı saç boyama çabaları futbol dünyasında büyük yankı uyandırırken doping testlerinden kaçma yönteminin ne kadar etkili olacağına dair soru işaretleri de gündeme geliyor. Peki sen buna inanıyor musun? Gerçekten sarı saçla doping testini geçmek mümkün mü? Sence Galatasaraylı futbolcular doping mi yapıyor? Yorumlarda görüşlerini bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.